Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Bu istek bir videoydu. Bunu isteyen arkadaşımızın ismi Oyuncak İnceleme T V. Ee, ona çok teşekkür ediyorum buradan. Hemen malzemelere geçelim. Bir kap gerekli. Ee, dondurma çubukları, kaşık kullanabilirsiniz siz yoksa. Su bazlı yapıştırıcımız, Spirit'in. Boraks ana malzememiz. Bunu bir liraya aldım arkadaşlar. Normalde altı lira, on lira. Bunu e, Aşağı Eğlence'de bir kırtasiyeden aldım. Yeni açıldı. Soğuk suyumuz var. Arkadaşlar burada ılık suyumuz var. Aslında ılık suyun içine e, çay kaşığının, çay kaşığının ucu kadar e, boraks ekledik boraksımızdan. Ve karıştırdık. Bu şekilde borakslısı oldu. Ve guaj boyamız var sizler için. Bu şekilde. İstediğiniz renkte slime'larınızı yapabilirsiniz. Arkadaşlar daha önceki slime'ımız bu şekilde olmuştu. Biraz. Bazen de çıtırdıyor. İşte bu ses. Biraz daha açalım. Çok hoşuma gidiyor. Tabii küçük yaptığımız için pek fazla açılmıyor. Şimdi e, bunun hepsini dökeceğim. Büyük oldu. Yapılışı. İlk aşamada gerekli olan malzemeler e, kaşığımız, kabımız ve e, su bazlı yapıştırıcımız. Yapıştırıcımızdan e, dilediğiniz büyüklükte içine sıkıyoruz kabımızın. Ay, şey çıktı. Su bazlı yapıştırıcımızı ekledik. Bu şekilde gözükmüyor olabilir. Şöyle yapayım. Şimdi istediğiniz renkte guaj boya sıkıyorsunuz ve daha sonra güzelce karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz. Ee, morluğunu almaya başladı. Hemen şöyle karıştıralım. İyice karışması gerekli bunun.
Şimdi soğuk, soğuk suyumuzu, yani normal suyu, normal suyumuzu döküyoruz. Arkadaşlar şöyle, yani bu bunun yarısı kadar atıyoruz. Yavaş yavaş yani. Tabii slime'ımız büyük olduğu için biraz daha ekleyeceğiz. İki tane yeter. Şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi borakslı suyumuzdan, yani hazırladığımız borakslı suydan, sudan yine hani böyle kıvamını bulana kadar yarım kaşık yarım kaşık atıyoruz ve karıştırıyoruz. Arkadaşlar zaten hemen katılaşmaya başlıyor. Bakar, bakar mısınız? Zaten kıvamını ne zaman biliyor, siz bilirsiniz zaten. Kıvamı ne zaman güzel olana kadar, o zamana kadar atıyoruz. Biraz daha atalım. Biraz daha atmayı düşünüyorum çünkü daha toparlamadı kendini. Arkadaşlar biz atmaya devam ediyoruz. Siz kıvamını nasıl buluyorsanız öyle yapın. Arkadaşlar biraz kendini toparlamaya başladı. İki kaşık daha yeterli. Arkadaşlar, arkadaşlar biz şu an yaptık. Böyle yani biraz daha katı, bir, bir kaşık daha katacağız. Artık yani oldu. Bakar mısınız? Hiç yapışmıyor yani. Arkadaşlar çıkardık yani biraz daha elimizde oynadık. Bu şekilde oldu. Böyle mor süper bir slime oldu. Tam açamadım ama. Arkadaşlar şu şekilde oluyor. Kendisi akıyor zaten ama yani buraya, buraya gelince şey oluyor arkadaşlar. Kendisi yapışıyor yere. Görüşmek üzere arkadaşlar.